Fakir ve bir o kadar çaresiz bir adam bir taksiyi durdurdu ve şoföre cılız bir sesle "Yanımda beş kuruşum yok, evim dağın başında, beni evime kadar götürebilir misin?" diye sordu. Taksi şoförü gülümseyerek "Atla kardeşim, sen parayı dert etme" dedi. Adam evine gelince küçük çocukları ona "Bize ekmek getirdin mi?" diye sordular. Adam üzüntü içinde "Maalesef, hayır. Şu an para almadan beni onca yol getiren birine karşı başım öne eğik" dedi. Olaya şahit olan taksici gidip onlara ekmek getirdi. Getirdiği ekmeği çocuklar dakikalar içinde silip süpürdü, gözleri doldu. Hemen taksisine atlayarak şehre döndü. Turist bir müşteri çıktı. Turist, "Beni hemen havalimanına götürebilirseniz size iki bin pound veririm" dedi. O mesafe için çok iyi paraydı, hemen götürdü. Bugün bereketliydi. Havalimanındaki başka bir turist ünlü bir otele gitmek istiyordu. Nihayetinde bu müşteriden de yüz dolar aldı. Allah'ın kendisine verdiği bu bol rızkın onların sayesinde verildiğinden hiç şüphesi yoktu. Fırsatını bulur bulmaz meyve, sebze ve et alarak fakir adamın evine götürecekti. Ancak arkadaşları onu hazırladıkları bir ziyafete davet ettiler. Taksi şoförü onlara katıldı. Ziyafette büyük bir israf vardı. Daha hiç dokunulmayan birkaç yemek bile vardı. Kalan yemekler ne yapılacaktı? Bizim taksici hemen yemeklere el koydu. Götürülecek yer belliydi. Buradan ayrılınca fakir ailenin yanına geçti ve pek çok çeşit yemeği onlara takdim etti. Fakir adam çok sevindi. Hele çocuklar seslerinin çıktığı kadar bağırarak havalara uçtu. Çocukların bu sevinçleri karşısında mutluluk gözyaşlarını tutmak mümkün müydü?
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.